Sen niye öyle tatlısın bugün?
Teşekkür ederim.
Kurdu abi teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Burada abi çok sağ olun. Ne güzel araba rengine bak ay Furki.
Rengi de mavi. Mavi.
Çok güzel.
Parlament mavisi.
Elə də sevirəm mavi rengini, yemin ederim.
Ha.
Mavi də hə, valla mavi çok sevirəm.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Hı.
Bir gün mavi giyineceğim.
Allah Allah!
Evet.
Acaba hangi gün? O zaman
Yani şakaya gelmiyorsan ha. Biraz daha konuşsam herhalde.
O zaman sen mavi giyineceğin gün ben ne renk giysem acaba?
Ben de sana mavi önlük giydirip okula göndereceğim.
Tamam.